Ve karşılaşma başlıyor. Altay Akın'ı Ümit, Küçük Serdar hareketli vuruyor, top yandan dışarıda. İsmail'in ortası, Tanju yükseliyor, Zafer iki hamlede topun sahibi. Karşılaşmanın 14. dakikası, Yusuf ileriye çıkıyor. Taner Hasan'ı düşürüyor, hakem ceza alanının dışında diyor. Prekazi vuruyor ve gol. Galatasaray 1, Altay 0, gol bir başka açıdan görüntüde. Prekazi, Zafer. Uğur. Tanju'nun önüne pas, kaleci Zafer gole izin vermiyor. 1-0 ilk yarının sonucu. İkinci yarı. Bu yarıda Altay biraz daha başarılı. Küçük Serdar. Ahmet vuruşu out. Hasan ortalıyor. Prekazi gerilerden geliyor. Vuruyor out. Karşılaşmanın 77. dakikası. Erdal'la başlayan Akın, Prekazi tekrar Erdal. Zafer çıkartıyor. Tanju'nun önüne düşen top. Tanju vuruyor. Durum 2-0. Galatasaray 2, Altay 0. Gol bir başka açıdan görüntüde. Karşılaşmanın son anları ve İzmir'de Galatasaray Altay'ı 2-0 mağlup ediyor.
Ja, wir haben über 90 Minuten das Spiel im Griff gehabt.
90 dakika süresince oyunu kontrol eden taraf bizdik.
Wie gesagt, nach der 1-0-Führung kamen wir nie mehr in Gefahr, das Spiel unentschieden zu spielen oder zu verlieren.
1-0 galip duruma geçtikten sonra bile rakibin bir galibiyeti veya beraberliği hiçbir zaman söz konusu olmadı.
Ich will nicht verhehlen, dass wir unser Konterspiel dann nach der 2:0-Führung nicht so aufgezogen haben, wie ich mir das gerne gewünscht hätte.
2-0'dan sonra da düşündüğümüz kontratak şanslarını arzu ettiğimiz şekilde değerlendiremedik. Bugünkü galibiyetimizi aldığımız 3 puan var. Bu da bizim için sevindirici ve biz de her şeyden memnunuz.